Evet hanımlar beyler, herkese yeni bir Conan Exiles bölümünden, Mustice Games ekranından selamlar. Yine güzel bir bölümle karşınızdayım dostlar. Bu bölümümüzde size oyunda gece görüş metotları ile ilgili bilgiler vereceğim. Oyunda 3 farklı gece görüş metodu var. Hepsi birbirinden farklı. Bir tanesi maske şeklinde, bir tanesi pot şeklinde, bir tanesi de bir çeşit toz şeklinde. Ve bunların hepsinin ayrı fonksiyonel işlemleri var oyunda. Ve hepsi de gece görüş anlamında fazlasıyla işinize yarıyor. Tabii ki bu üçü de sizin inisiyatifinize sunulmuş. Farklı şekillerde kazanabiliyorsunuz. Tamamen konumuzun içeriği bu olacak. Bunlarla ilgili size genel bilgiler vereceğim. Ve oyunda gerek PvP modunda gerekse PvE modunda çok fazla işinize yarayacak bu. Özellikle oyunun bazı evreleri çok karanlık geçiyor ve bazı bölgeler haritaya baktığımızda örneğin Mount of Death kısmı, Yanardağ'ın hemen hemen bütün kısmı ve şu ormanlık alan bazı anlarda inanılmaz derecede karanlık oluyor. Ve tabii ki ışıkla yolunuzu bulabiliyorsunuz. Sonuçta oyunda bazı ışıklandırma olayları mevcut. Yani meşale anlamında. Hemen örneğin bir tane kırmızı ejderhadan kazandığımız böyle bir meşalemiz var. Fakat tabii ki meşale kullanmayıp da elinde silahla gezmek de bir çeşit avantaj sağladığı için dolayısıyla diğer gece görüş unsurları bir tık devreye giriyor oyunda. Tabii ki kullanmanızda fayda var. Evet, dilerseniz hemen konumuza geçelim arkadaşlar. Öncelikle ilkinden bahsetmek istiyorum size. İlk gece görüş materyalinden. Bunun için öncelikle feat kısmına girip buradan Religion kısmından en altta gördüğünüz Bower of Jhebbal Sag'ın dinini öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ve dini öğrendikten sonra hemen Retreat of Jhebbal Sag'ı üretebiliyorsunuz. Ve bu tapınağı yaptıktan sonra da bunun içinde bir item'a ulaşabiliyorsunuz. Gece görüşü sağlayacak. Özellikle geceyi bekledim. Bayağı bir karanlık şu an gördüğünüz gibi. Muhtemelen siz de çok rahat göremiyorsunuz. Yani ışık yaktığımda gördüğünüz gibi etrafı görebiliyoruz. Ama şu an asıl potların ne işe yaradığını ya da diğer unsurların ne işe yaradığını böylelikle test ederek gözlemlemiş olacağız. Sağ tarafta gördüğünüz Blood Leather bıçağını yapmanız gerekiyor. 58 tane kemik, 9 tane de branch yani dal parçası istiyor.
Bunları temin ettikten sonra bu bıçağı üretiyorsunuz ve etraftaki NPC'leri, savaşçıları, okçuları vesaire öldürüp onların üzerinde bir ritüel yapmanız gerekiyor. Yani onları kurban edip üzerinden bir çeşit kan alıyorsunuz arkadaşlar. Bu kanı aldıktan sonra da kan bu şekil Sacred Blooded yazıyor gördüğünüz gibi. Sacred kanı. Ve bunların geri sayım süreci var her birinin. Yani bunu buzdolabında tutmanızda fayda var. Kullanmayacağınız süreçte buzdolabına koyup kullanacağınız zaman benzin içine atarak işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Bu da bir ek bilgi olsun size. Ve dediğim gibi bu kanı içine attıktan sonra sadece geriye Water Filled Glass Flask ihtiyacınız oluyor. Bu da içi su doldurulmuş şişe anlamına geliyor. Bunu temin etmek oldukça kolay. Kanalımda bununla ilgili videoda mevcut. Ona da bakabilirsiniz nasıl üreteceğinizle ilgili. Bunu da yaptıktan sonra Night Eye Potion arkadaşlar. İhtiyacımız olan item bu. Pot. Yani gece görüşü sağlayacak. Bundan hemen üretebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu an 79 tane üretebiliyorum. Birebir veriyor. Yani bir şişe su ve kanla size bir tane gece görüş potu veriyor. Bu potun süresi 5 dakika. Yani 5 dakika boyunca özelliğini koruyor. Ve ağırlığı çok fazla değil. Bir tanesi sanırım 1.78'di. Şimdi hemen bakarız. Bir tane üretelim. Ve kullanalım. Bakalım gece görüş işe yarıyor mu? Hemen onu da birlikte test etmiş olalım. Evet, bir tane üretti. Gördüğünüz gibi 1.75 ağırlığında. Yani 10 tane üretseniz 10 kilo. 10.75. Dolayısıyla yanınıza bir 5 tane alsanız geceyi geçirirsiniz zaten fazlasıyla. Hemen şunu üzerimize alalım. Gördüğünüz gibi biraz güneş doğmak üzere. Hemen bir tane kullanalım. Siz de ne işe yaradığını görün. Böyle us yaptığımda gördüğünüz gibi şu an etraf güllük gülistanlık oldu. Bayağı bir ışık var. Hatta daha ışıklı yerlerin yanına geldiğinizde bu kadar bir parlamayı görebiliyorsunuz. Şu an gece görüş devrede zaten ekranın sol tarafında Night Eye diye bir uyarı çıktı. Bildirim çıktı. Bir göz işareti gördüğünüz gibi. Şu an gece görüş devrede ve en karanlık yerlerde bile 5 dakika boyunca rahatlıkla görebileceksiniz her yeri. İlk etaptaki potumuz buydu arkadaşlar. Yani gece görüş materyallerinden ilki buydu. Hemen bir sonrakine geçeceğim. Bunun için de haritaya baktığımızda bu The Unnamed City'ye gitmemiz gerekiyor. Buradaki bosslar Üzerimde olan şu item'ı veriyor arkadaşlar. Night Stalker Mask diye bir maske veriyor ve bu da gece görüş. Altta gördüğünüz gibi verdiği bonus Night Vision, yani gece görüşü olarak veriyor size bu maskeyi. Bunda tabii ki sınır yok. Ne zaman takarsanız o zaman gece görüş devreye giriyor. Bu maskeyi kazanmak tabii ki random. Oldukça kolay bir şekilde kazanamıyorsunuz. Bossları öldürmeniz gerekiyor. Yani bazen bir tane boss'u öldürdüğünüzde çıkabilir. Bazen 20 tane kesseniz çıkmayabilir. Bu tamamen şansınıza bağlı. Hemen The Unnamed City'ye gidelim ve oradaki bosslardan da kısaca bahsedeyim size. Hangilerinde var, hangilerinde yok. Hemen Unnamed City'ye doğru gidelim. Evet dostlar, Unnamed City'ye geldik, isimsiz şehre. Şimdi hemen buradaki bosslarla ilgili size bilgi vereceğim. Hangilerinde bu maskeden çıkıyor, hangilerinde çıkmıyor. Kısaca hemen onlara değinelim. Siz de bu kısma geldiğinizde, ki altını çiziyorum, biraz tehlikeli bir yer. Mutlaka yanınıza savaşçı veya birlikte oynuyorsanız arkadaşlarınızla gelmeniz gerekiyor. Çünkü biraz tehlikeli bir yer. Evet, ilk boss'umuz bu. Bu gördüğünüz bir iskelet boss'u. Yaklaşık 25.000 HP'si var, canı var. Bunu öldürdükten sonra random olarak size bu maskeyi verebiliyor. Yani maskeyi tekrar göstereyim size. Bu maskeyi verebiliyor arkadaşlar size. Bir hemen diğer boss'a geçelim. Evet, ikinci boss'umuz da hemen karşımızda. O da yine bir iskelet boss'u, büyük bir boss. Burada onu koruyan yaklaşık onun üzerinde iskelet savaşçı var. Dediğim gibi buraya biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü buraya bir saldırıda bulunduğunuzda bu arkadaşların hepsi size ve savaşçınıza saldıracak. Bilginiz olsun. İkinci iskelet boss'umuz da bu. Haritadan hemen konumunu göstermem gerekirse şu an tam şu köşedeyim. Bu arkadaşı da bulduğunuzda, kestiğinizde şansınıza maskeyi verebiliyor. Hemen bir sonraki boss'a gidelim. Evet, bir sonraki iskelet boss'umuz tam olarak yukarıda arkadaşlar. Bu köprünün üzerinde oluyor. Zaten burada ejderha da var. Boss ejderha. Buna dikkat edin. Buraya nasıl çıkıyorsunuz? Hemen kısaca onu göstereyim size. Tabi biraz level'ınızın yüksek olması ve staminanızın da yüksek olması gerekiyor bilginize. Eğer çok ağır bir zırh varsa üzerinizde, armor, mutlaka çıkararak, üzerinizden çıkararak buraya tırmanın. Diğer türlü staminanız yetmeyecektir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Çünkü biraz yüksek bir yer. Evet, yukarı çıktık. Boss'umuz da hemen karşıda arkadaşlar.
Evet, bir sonraki iskelet boss'umuz da bu dayı. Bunu da kestiğinizde dediğim gibi maskeyi verebiliyor. Tamamen random. Tekrar altını çizeyim. Random şekilde maskeye sahip oluyorsunuz. Fark etmişsinizdir. Bütün bosslar neredeyse birbirine çok yakın güzergahta. O yüzden bulmakta çok zorluk çekmeyeceksiniz. Bu arkadaş da haritadan göstereyim. Burada. Evet, şimdi son iskelet boss'umuza doğru gidelim. Evet, o iskelet boss'umuz da bu arkadaş. Diğerlerine göre bunun şöyle bir dezavantajı var. Bu size vurduğunda corruption veriyor. Zehirliyor. Şu an benim can barım ve stamina barımı görüyorsunuz. Aynı şekilde bu zehirden veriyor size elindeki kılıç yüzünden. Buna bir tık dikkat edin. Yani bunu aslında savaşçınızın kesmesini sağlamanız daha mantıklı olacaktır. Eğer üzerinizde bu içecek yoksa. Çünkü bu temizliyor sadece. Kanalımda bununla ilgili bir video içeriği mevcut arkadaşlar. Zehir temizleme ile ilgili üzerinizdeki. Yani bundan bir tane kullandığımda gördüğünüz gibi corruption'ı siliyor bu içecek. O da bilginiz olsun. Evet, son boss'umuz da buydu. Şimdi hemen maske ile ilgili bilgi vereyim size. Evet, gece görüş maskesi ile ilgili hemen şöyle karanlık bir köşeye geçtim biraz. Etraf birazdan daha da karanlık olacak tabii ki burada. Yani göz gözü görmeyecek. Bu maskeyi slotunuzdan alıp head kısmına, yani kafa kısmına sürükleyip bıraktığınızda gördüğünüz gibi devreye girecek. Burada bir göz sembolü çıktı ve maske de şu an yüzümüzde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve ekranın sol tarafında Stalker's Vision diye bir uyarı çıktı. Yani gece görüş şu an devrede. Gördüğünüz gibi her yer zaten ışıl ışıl. Dolayısıyla bu maske de bu şekilde işinize yarıyor. Bunu tabii ki çok karanlık gecelerde kullanmanızı tavsiye ederim. Diğer türlü böyle çok parlak bir şekilde etrafı gösterir size. Hemen şöyle çıkardığımda gördüğünüz gibi normale döndü her şey. Bu maskemiz de bu şekilde işe yarıyor. Şimdi son item'dan, materyalden bahsedeceğim size. Bu da bir çeşit toz. Argus'un Dream Dust diye bir toz. Gördüğünüz gibi. Bunu nerede bulabileceğiz? Bununla ilgili şimdi hemen bilgiye geçelim. Şimdi son materyalimiz, son gece görüş materyalimiz için haritada bu kısma geldim. Ormanın olduğu bölümdeyiz. Flotsam'a gelmeniz gerekiyor arkadaşlar. Buradaki kampı bulmanız gerekiyor. Şimdi burada bazı arkadaşlar bu tozu veriyor. Hemen onlardan bahsedeyim size. Bu küçük kampa geldiğinizde Animal Tamer yazan bu arkadaşlar, bunları öldürdüğünüzde Bunların içinden bu tozu temin edebiliyorsunuz. Her biri bir tane veriyor. Burada yaklaşık 7-8 tane bu arkadaştan var. Animal Tamer isimli. Ayrıca chestlere de bakmanızı tavsiye ederim. Çünkü etraftaki chestler de toz verebiliyor. Bilginiz olsun random olarak. Buradaki chestleri de kontrol etmenizde fayda var. Evet, üst kısma tırmandık. Burada da gördüğünüz gibi Animal Tamer'dan bir tane daha var. Bunu da öldürüp dediğim gibi üzerindeki tozu alabiliyoruz. Gördüğünüz gibi bir tane de buradan toz çıktı. Evet, bu tozlardan buraya çok yakın bir yerde bir tane daha var, bir bölgede. Hemen kısaca onu da göstereyim size. Sonra videomuzu yavaş yavaş sonlandıralım. Son olarak lokasyon olarak gelmek istediğim yere geldim. Burada da Animal Tamer denen savaşçılardan yaklaşık 5-6 tane var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane burada var. Bir tane burada var. Yani burada yaklaşık bir 6 tane falan var. Bu arkadaşları da öldürüp tozu üzerinden alabiliyorsunuz ve gerektiği zaman da kullanabiliyorsunuz. Hemen tozun kullanım şekline de geçelim. Tozun üzerine geldiğinizde use yaptığınızda gördüğünüz gibi gece görüş devreye giriyor. Ekranın sol tarafında Night Eye sembolü çıktı ve şu an gece görüş devrede. Bu da yaklaşık bir 10 dakika kadar kullandırıyor size. Tabii ki ne kadar çok toz temin ederseniz o kadar uzun süre kullanırsınız. Ağırlığına baktığımızda 0.80, yani yaklaşık 10 gram bir tanesi. Dolayısıyla 10 tane olduğunu düşünürsek 1 kiloluk bir ağırlığa sahip. O da oldukça düşük bir ağırlık. Bundan temin edip kullanabilirsiniz. Bu tozun tek dezavantajı, aslında dezavantaj demeyelim, bana göre çok küçük bir problem ama kullandığınız anda size şey veriyor arkadaşlar. Corruption veriyor. Gördüğünüz gibi sol tarafta küçük bir corruption veriyor size. Küçük bir zehirlenme yaşatıyor. Ama tabi bunu üzerinizdeki Cleansing Brew potuyla, iksiriyle silebiliyorsunuz zehri. Veya herhangi bir dansçının yanına gittiğinizde evinizdeki ya da etraftaki bu zehri silebiliyor. Oyunda çok karanlık gecelerde kullanabileceğiniz gece görüş maskesi, tozu ve potu ile ilgili anlatacağım bilgiler şimdilik bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna, hala kanala abone değilseniz abone olma butonuna tıklayıp ücretsiz olarak beni desteklerseniz çok sevinirim. Ayrıca yorum kısmına sormak istediğiniz soruları belirtebilirsiniz. Mutlaka cevaplıyorum. Bir sonraki Conan Exiles bölümünde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.